Pekala, hemen konuya dalalım. Bugün gezegendeki en ünlü isimlerden biri olan Allah hakkında gerçekten radikal bir fikri keşfedeceğiz. Ya size bu ismin gökyüzündeki bir varlığı değil, tam şu anda içinizde çalışan güçlü bir sistemi işaret ettiğini söylesem? Tüm yolculuğumuz muhtemelen milyonlarca kez duymuş olduğunuz bir ifadeyle başlıyor. Bismillah. Ama tüm bu işin anahtarı, sırrı kelimelerin anlamında değil. Göz önünde saklanıyor, tam da ilk harfte. O halde oradan başlayalım. O ilk harfin, B'nin gizemini çözelim. Çünkü onu bir kez gördüğünüzde sonrasında gelen her şeyi tamamen farklı bir açıdan görmeye başlıyorsunuz. Peki, bunu parçalara ayırdığınızda Bismillah aslında Bismallah demek. Yani Allah'ın adıyla demek. Ve o B sadece bir önek, değil mi? Gramatik bir şey. Peki, bu bakış açısına göre o küçük harf her şeyin mutlak başlangıç noktası. Ve işte burada işler gerçekten ilginçleşiyor. Ya B sadece bir harf değilse, ya o bir sembolse, bir tekillik sembolü, tüm evrenin yayıldığı, saf ve henüz açığa çıkmamış potansiyelin tek bir noktasıysa, bunu şöyle düşünün. Tek bir küçük noktayı hayal edin ama o noktanın içinde her şeyin potansiyeli var. Evreni oluşturan yüz yirmiden fazla atomun tamamı. Tüm varoluş o tek noktadan dışarıya doğru patlıyor. Üzerinde oturduğunuz sandalye, galaksideki en uzak yıldız, kendi beyniniz, hepsi o potansiyel dolu tek noktadan geliyor. B'nin ifade ettiği şey bu. Peki B başlangıç noktasıysa, tüm bu potansiyelin kaynağıysa, Allah ismi bu resmin neresine oturuyor? Ve işte asıl mesele bu. Buradaki temel fikir Allah'ın bir varlık olmadığıdır. Bu bir isimdir. Kendi bilincinizde, beyninizin içinde çalışan sistemde aktif olan sonsuz yaratıcı potansiyele verilen etikettir. Bu benzetmeyi çok seviyorum. Allah ismini bir deste iskambil kağıdındaki joker gibi düşünün. Bu çok çılgınca. Her yere uyabilir. Çünkü bir kişiye ait bir isim değildir. Potansiyelin işlevini tanımlayan bir isimdir. Bir varoluş halini tanımlayabilir. Mesela Allah birdir demek gibi ya da bir eylemi tanımlayabilir. Allah vasıtasıyla gibi. Bu isim sadece potansiyelin gerçekleşmesine işaret eder. Anlamı onu nerede kullandığınıza göre değişir. O yüzden burada çok net olalım. Bu bakış açısı, Peygamber Muhammed'in insanların zaten bildiği bir ismi, Allah'ı alıp tamamen farklı bir şeye işaret etmek için kullandığını öne sürüyor. Gökyüzünde bir varlık değil, içimizdeki sistemi. Bu, beyninizin sonsuz kapasitesine, potansiyelin sizin aracılığınızla kendini ifade etme biçiminin benzersizliğine işaret eder. Peki ya o doksan dokuz isim? Onlar sistemin özellikleri, kendi bilincinizin nitelikleri olarak görülür. Peki, hadi bu fikri daha yaygın olan anlayışla, çoğumuzun büyürken öğrendiği gökteki Tanrı anlayışıyla yan yana koyalım. Ve vay canına, aradaki fark geceyle gündüz gibi, değil mi? Bir tarafta, uzaktan sizi izleyen ve yargılayan ayrı, dışsal bir varlık fikri var.
Diğer tarafta ise tanrısal bir potansiyele sahip bir insan, sizin işlediğiniz ve kendi eylemlerinizin sonuçlarını doğrudan deneyimlediğiniz içsel bir sistem fikri var. Ve bu bakış açısına göre insanların kendilerini bu kadar güçsüz hissetmelerinin nedeni de bu. Anlıyor musunuz? Gökyüzüne bakıp iyi bir tanrı neden kötü şeylerin olmasına izin verir diye soruyorlar. Sonunda kendilerini çaresiz hissediyorlar ya da öfkelenip aslında kendi zihinlerinde yarattıkları bir kavramla, var ettikleri bir varlıkla tartışıyorlar. Peki, eğer yukarıda ipleri çeken bir adam yoksa, o zaman bütün bunlar nasıl işliyor? Bu içsel neden-sonuç sistemi gerçekte nasıl çalışıyor? Haydi işin mekanik kısmına bakalım. Bunun için bir terim var: Saidül Hisab. Şimdi, bu genellikle hızlı hesaplaşma olarak çevrilir ki kulağa biraz kıyamet günü gibi geliyor, değil mi? Ama bu bağlamda bununla hiçbir ilgisi yok. Bu aslında beyninizin nörolojisinin bilimsel bir tanımı. Bu, anlık ve gerçek zamanlı bir geri bildirim döngüsüdür. Gerçekten basit ama güçlü bir döngü. Şuna bir bakın. Sahip olduğunuz her düşünce, söylediğiniz her kelime, yaptığınız her eylem bir girdidir. Beyniniz bunu anında işler, sinir yollarını oyar. Çıktı, duygusal ve fiziksel olarak hissettiğiniz anlık sonuçtur. Peki ya o his? Bu sizin yeni girdiniz olur ve tüm döngünün devam etmesini sağlar. Gerçekliğinizi anbean inşa ediyorsunuz. Ve bu, cennet ve cehennemin öldükten sonra gidilecek yerler olmadığı anlamına geliyor. Hiç de bile, bunlar şu anda kendiniz için yaratmakta olduğunuz varoluş halleridir. Cehennem, eylemlerinizin gerçek potansiyelinizle çatışması sonucu hissettiğiniz sürtüşme ve acıdır. Peki ya cennet? İşte huzur budur, onunla mükemmel bir uyum içinde olduğunuzda deneyimlediğiniz akıştır. Şimdi bunu gerçekten kavramaya başladığınızda, hayatınız, sorumluluklarınız ve zamanla olan ilişkiniz hakkında çok büyük, inanılmaz derecede özgürleştirici bir sonuca varırsınız. Yani her şey çok doğrudan bir soruya dayanıyor. Eğer tüm bu sistem, cennet ve cehennem deneyimi sizin içinizde yaşanıyorsa, bundan kim sorumlu? Sen. İşte bu kadar. Sensin. Sorumluluk yüzde yüz sizindir. Çünkü mekanizma, tüm sistem beyninizin içinde işliyor. Ama bunun korkutucu olmamasının nedeni şu. Bu, var olan en güçlendirici fikir. Geçmişinizin sizi tanımlamadığı anlamına gelir. Bunlar sadece veriler, sisteme girilen eski girdiler. Peki ya gelecek? Bu sadece yazılmamış bir potansiyel. Gerçek olan tek şey, değişim yaratabileceğiniz tek yer tam burada, tam şu anda. Bunu bir düşün. Beş dakika önceki kişi değilsin. Her bir an taptaze bir başlangıç, tamamen yeni bir şimdidir. O halde geriye sorulacak tek bir soru kalıyor. Bu bilgiyle bir sonraki kimi yaratıyorsun?